Selam. Hikaye dinlemeyi sever misiniz? Bildiğiniz gibi ben hem dinlemeyi hem de anlatmayı çok seviyorum. Peki hikaye, öykü ve masal dinlemenin beynimizdeki nöral ağları güçlendirerek bizi daha zeki yaptığını söylesem ne dersiniz? Einstein diyor ki çocuğunuzun zeki olmasını istiyorsanız ona masallar anlatın. Daha fazla zeki olmasını istiyorsanız ona daha fazla masallar anlatın. Bizler aslında büyüdüğümüz için hikaye dinlemeyi bırakmayız. Hikaye dinlemeyi bıraktığımız için büyürüz. İnsanoğlu aslında hikayeler için yaratılmış desek pek yanlış sayılmaz. Çünkü iyi bir hikaye dinlemeyi herkes sever. Hikayeleri severiz. Çünkü bizim kim olduğumuzu ortaya çıkarırlar. Bu nedenle hep söylerim. Kendi hikayeni bulduğunda kendini de bulacaksın. Ben kendi hikayemi bulduğumda kendimi çok daha fazla buldum. Eminim ki sizler de kendi hikayenizi bulduğunuzda kendinizi çok daha fazla keşfetmiş olacaksınız. Hikaye, masal, öykü beynin en önemli ihtiyacıdır. Çünkü beyin anlam arar. Beyin hikaye dinlerken incelendiğinde adeta olayı yaşıyormuşçasına tepki verdiği görülmüştür. Bu nedenle giriş, gelişme ve sonuç bölümleri iyi tasarlanmış bir hikaye beynin öğrenme seviyesini üst düzeye çıkardığı gibi bilgilerin de hafızamızda uzun süreli kalmasını sağlar. O halde hadi bana bir hikaye anlat, içinde gerçekler olmasın ama hayat kadar gerçek olsun. Bir bilgeye sormuşlar. Üstad, senden hoşlanıyorum ile seni seviyorum arasında ne fark var? Bilge şöyle cevap vermiş. Bir çiçekten hoşlanırsan onu koparırsın. Ama bir çiçeği seversen onu her gün sularsın. Sonra da şöyle devam etmiş. İşte bunu anlayan kişi yaşamı da anlar. Yaşamı anlamamız, anlamlandırmamız ve paylaşmamız dileğiyle hoşça kalın, sevgiyle kalın.